Merhaba, Doktor Halil İbrahim Tekin. Tekrar eden düşüklerde neler yapılmalı? Şimdi efendim, tekrar eden düşüklerin, eğer bu düşükler e, dördüncü aydan sonra olmuyorsa e, bunların sebebi çok büyük bir olasılıkla genetiktir. Yani kalıtsal bozukluk diyelim. E, dördüncü aydan sonra olan tekrarlayan düşüklerde rahmin içindeki bir takım perdeler, bozukluklar e, söz konusu. Bunlar çok sık görmüyoruz. Genellikle tekrarlayan düşükler sekizinci haftadan önce, yani kalp atışından önce oluyor. Bunları dediğim gibi çok büyük bir oranda kalıtsaldır. E, bu kalıtsal olan, yani genetik olan e, düşüklerin e, tanısını koymak da çok zordur. Şimdi mesela ben kendi e, tecrübemden anlatayım. on dokuz kere düşük yapmış hasta. on dokuz kere. Şimdi burada artık ay işte şu ilacı kullanayım, şu testi yapayım, genetiğine bakayım falan filan. Genetiğine bakarsanız her şey normal çıkar, yine çocuğu düşürür. N G S yapılabilir, yine çocuğu düşürür. Burada ya yumurtada ya spermde bir sorun olduğunu görmek lazım. Ya yumurtada bir sorun var ya spermde bir sorun var. Biz bunu tabii Kıbrıs'ta bu yasal olduğu için yapıyoruz. Mesela kadının işte beş tane, altı tane, yedi tane düşüğü var. Başka bir yumurta koyuyorsunuz, pat doğuruyor.